Şu Hüsam Yu'yu izleyelim.
Arkadaşlar uyuyakalmışım, Allah çarp. Beni herkes öldü sanmış.
Şöyle bir yayın açmak istiyoruz ya.
Kombinin iyilik makara mı ya?
Şey yirmi yirmi bir gibi bir kalkar. yirmi yirmi gibi kalkıp arkadaşlarımla selamlaşırım.
Karanlık oldu.
Bir oduzu biri patlatır.
Şimdi kendimize hemen aerobik yapalım.
Ben beş ayda bir burun ameliyatı yaptım. beş ayda bir.
Kaç para verdin disco?
Ödemedim. Fiyat ödemiyorum.
Oğlum ödeme neyle oluyor?
Ödeme yok.
Ödeme yok.
Şu an sevgilim yok. Flörtüm de yok.
Ben ne yapayım yani bu bilgiyi Onurcan?
Ne yaparsan yap belki. Lazım olur sana.
Belki.
Femboy bunun gibilere deniyor galiba.
Ha.
Kardeşler gibilere deniyor.
Anladım.
Sen öyle muhabbet dönmüştü ya. Bilmiyorum ama çok bilgim yok ama biyolojik olarak galiba böyle insanlara deniyor.
Numarasına cezalı P K'ya ne dersin? Kaybeden kazananın numarasını versin.
Tamam hadi kabul et.
Vurun çocuklar, saldırın çabuk. Çabuk ekrana tam.
Ankara'nın neresinden?
Burada söylemiyorum onu ya.
Burada soyunamıyor musunuz?
Neden lan? Neden neden?
Hangi manifest kızısınız?
Bilmiyorum ki manifest kızlarını.
Aa.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Hangi manifest kızısın peki?
Zoktay. Bazen de Lidya ama. Lidya da sarı saçlı olan.
Sizden daha akıllı.
Başka bir yerde açmıyor musun sen yayın?
Hiç ömrümde hiç başka bir yerde yayın açmak istemedim bu saatten sonra.
iki sıfır. Şeytanın ta kendisi.
Sen oyun oynuyor musun?
Oynarım.
Walter White is devil.
Ne gibi oyunlar?
Soyunma cezalı P K.
Onu bilmiyorum.
Ama
Bizim arka bahçemiz var. Biz ne yapıyorduk biliyor musun? Tuğlalardan kendimize
Onu bilmiyorum.
Geçiştirme.
yatak yapıp orada güya kampçılık <laughs> oynuyorduk.
Ne oluyor?
Biz de toplu otuz bir patlatırdık. Toplu otuz... Oğlum sana geliyor mu ses? Kral hakkını helal et.
Annem uyudu ya. Annem beni onaylamadı.
Aa, götür hemen bizi yanına yatır. Hayır lan götürme, kadın şimdi orası burası açıktır.
Bizi yanına-
Şaka yaptım lan.
Böyle yatıyor.
Ha.
Ha.
Oğlum kadının rahatını. Aha. Merhabalar. Merhabalar, nasılsınız Hilal Hanım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sizi bir arkadaşımla tanıştırmak istiyorum. Çok levi şahsına münhasır bir kişi.
Alma alma alma.
Olur.
Hayranlarım seni çok seviyor.
Teşekkürler tatlım.
Diyorlar ki Hüsam'ı yayına alın.
Selman Can.
Bunu sikerim kapatırım.
Hüsam'ı seviyorlarmış.
Yok yok sizi, <laughs> sizi, sizi daha çok seviyorlar.
Ben de beni seviyorlar.
Selman Can öyle değil mi?
Ha öyle öyle, Allah kabul etsin.
Oğlum bu çocuğu beni nerede?
Kaç doğumlusun sen canım?
Ee, ben e, şey şey diyorum, hani şovu izliyorum.
Daha versiyonu vardı, o daha komik.
O daha komik.
Annesini dövüyor diyorlar. Bu nedir?
Ben hayatım boyunca hep lanetli bir insan olarak kalacağım.
Hilal Hanım öyle bir şey yok Allah aşkına ya.
Hilal Hanım sen öyle şeyler okuma, tamam mı? Okuma. Tamam mı?
Tamam mı?
Amına koyayım koyacağım, öldürteceksin kendini bana gece gece.
Hilal Hanım gidecek misiniz?
Evet.
Selman ağzına s- Kadın da kaçtı. Kadın da kaçtı.
Ya sen ne kadar tatlısın ya.
yüzünden.
Ben sana sorayım bu sefer. Date'e çıksak hesabı kim öder Hüsam?
Hesabı ben, öderim.
Ama detay şu, date'e ben seni davet ediyorum.
Yine ben öderim.
Amca sen bize bir alkol al sana zahmet.
Hüsam, e, biz seninle date'deyiz ama sen şey diyorsun, hesabı ben kadına ödetmem, ben ödeyeceğim diyorsun ama ben lavaboya gidiyormuş gibi yapıp hesabı ben ödemişim. Tepkin ne olurdu?
Ha.
Ciddiyete baksana.
Abi sen plak üç müsün ama?
Hanımefendi bir soru sordum, cevabını almak isterim.
Oha gözler ne çok
Normal bir insan gibi. Emin sen. Emin sen Nick'in orijini nedir?
Emişen.
Emişen.
Emişen. Emişen ne demek ya?
Emişen e, soylu insanların eski dönemde kız çocuklarına veriliyordu. Babaannemin ismi babaannemden de bana geçti.
Emişen.
Başarırsan mutlu olursun. Başaramazsan büyürsün.
Seninki ne?
Kek.
Sikişen. Ne cezalı yapacağız?
Emişen Tövbe estağfurullah.
Ne cezalı istersin?
Şey yapalım, yumurta içme yapalım. İstanbul'da sahip olduğum kulüplerden birinde sizi bir gece ağırlamak istiyorum ben. Getir lan yumurtayı.
Beri konuştururken benim iffetime sahip oldun.
Ne?
Ne?
Ne dedi? Benim konuşurken benim iffetime sahip oldun ne demek abla?
Hangi ara oldum? Sen biraz içtin mi Yazgı?
Hüso, hüso.
Yazgı Hanım, iki bin promil olmanızdan şüpheleniyorum şu an.
Gülme oğlum, doğru söylüyorsun.
Ne yapıyorsun mesela? Niye Hüso Hüso diyorsun? Evde yumurta mı yok? Niye Hüso spamlıyorsun sürekli?
Hüso, Hüso.
Icardi bilmiyorum diyor.
Delirdin mi lan?
Benim <laughs> benim hiçbir alkolüm
İçtiğinde fena dağıtıyor hanımefendi.
Niye oturmuş?
Sen ne yapmıyorsun?
Ben ne yapacağım?
ya?
Hüso.
Oğlum sen mal mısın embesil?
İsminiz neydi?
Tülay ben.
Harbi.
Siz?
Tülay Hanım, ben de Orhan. Çok memnun. Pamuk. Suriyeli mi o kadın? Kim o?
Benim ya. Aşk olsun Osman. Aşk olsun ya.
Osman kim ya?
Osman dedin ya az önce.
Aşk olsun Orhan ben.
Ay Orhan özür dilerim.
Aşk olsun. Bir boydan görebilir miyim?
Hayır, boyum bir yetmiş sekiz işte. Videolarımı görmedin mi Orhan?
Orhan kim? Osman benim adım.
Orhan kim ya?
Az önce Orhan demedin mi ya?
Ya hanımefendi Allah aşkına üç lira aynı hatayı yapıyor.
Kriterlerin ne mesela?
Kadın olması, göğüsler.
Ay yok artık. O kadar mı yokluktasın?
Çok yoklukta ya.
Ay Orhan ya, sana inanamıyorum.
Hanımefendi az önce söyledim ya Osman olduğunu.
Ay Osman kusura bakma.
Hanımefendi üç etti de. Siz az önce Orhan dediniz, ben dedim ki Orhan kim? Osman ben.
Ben gerçekten isim hafızam yok. Ama şey başta Orhan anladım. Sonra Osman demişsin. Az, aklımda Orhan kaldı, anladın mı?
Anladın mı?
Orhan zaten.
Ya. <laughs> Sen benimle de geçiyor. Öyle düşün. Mesela kaç yaşındayımdır?
yirmi dokuz otuz derim ben.
yirmi yedi.
yirmi dokuz otuz. otuz yokum.
Yokum.
Şuradaki Hetox mimine gümledim.
yirmi dokuz otuz. otuz yokum. Bilmiyorum.
Oo.
Yozgat ne?
Ne yaparsın?
Yozgat yarra.
Günlük olarak ne yaparsın mesela?
Ee, sabah kalkıyorum. Bizim tekel bayimiz var. Aa yemek geldi. Kim o?
Hocam tehlikedeyiz.
Ulan sen nasıl kadınsın lan? Telefonu kapat çabuk, otur ya da uzaklaş.
Allah seni kahretmesin ya.
O, o bile yok bende.
Aa!
Ya bu kim ya?
Ne oldu ne oldu?
Rusya'da olanlar çıkın derhal oradan. Putin'in bağımsız.
Abi Lemina! Lemina sakın! Lemina sakın! Ne oluyor ya?
Lan sana değil, sana değil! Sana değil!
İptal et, iptal et, iptal et.
Allah'ım ben ne yaptım? Ya! İbrahim hangi kaleme soktun bizi?
Yapayım.
Dur bir dakika. Ben de B M W M üç var, ben bu kadar rollenmiyorum mu? Orospu çocuğu, ben burada her gün üç milyar para harcıyorum.
Niye bu kadar az çıkıyorlar?
Anasını siktin, arabada gaz kalmadı.
Motoru göster.
İçinden kastın motor mu?
Hüsam abi donuyorsunuz amına koyayım.
Donuyorsun o zaman abi.
<laughs> Sen donuyorsun.
Ya da bize donmuş numarası yapıyor.
Lan ya sen donuyorsun sen. Bu arabada nitro var mı nitro? Karbüratör var mı araba? Ne yapıyor lan arabaya?
Arabayı bırak lan! Arabayı bırak lan!
Çok güzel, çok güzel maşallah. Allah bozmasın.
Parçaları nereden buldunuz?
Parçalar parçalara ödünç aldık.
Ödünç aldık.
Derya ablanın Instagram'ı
Aha geldi benim kadın. Aha. Geldi bizim favori.
Derya abla. Derya abla nereye düşürdün telefonu?
Telefonum Şahin abimle denize gitmiştik. Orada da içmişti. Telefonum yanlışlıkla düştü.
Lan bira döktün telefona. Hiç.
Çok kötü kavga ettik.
Oğlum ne oldu?
Jandarmalık
Aynı hikaye lan bu.
falan oldu.
Bu kadar
Derya abla ben bu kadar beklemiyordum biliyor musun yani başına gelen olayın. O Ses Türkiye mi yapalım?
O Ses Türkiye yapalım önce.
O Ses Türkiye yapalım hadi bakalım. Benden başlıyor. Beni benden alırsan seni sana bırakma.
Aynı tabut içinde.
Ben yanarım yavrum sana, yavrum
yanar. İyilik makara mı ya?
Geleceğim. Net bu abi. Fark attı.
Dur sen daha diye. Sen daha diğerini dinlemedin. Şiirci bir abi var. Bak.
Bravo. Hakkı Bey sizde sıra.
Heh.
Hakkı Bey süre bitiyor.
Hakkı Bey süre bitiyor süre.
Alo, telefonum sana açık. Kim o? Ara.
Saatler mi dolmuş yoksa zaman?
Yalla a a a a a a. Senin halin.
Yarışmadan sanki Hababam sınıfı.
Gerçekten starım yani gerçekten bak hiç
Hakkı abi
Şampiyon belli. İkinci kim diye düşündüm.
ben hayatta
Hakkı Bey'e veriyorum. Hakkı Bey'e veriyorum.
Bunun yerine ben yokum.
Bence Doğan abi.
Son olarak sizin oyunuz kaldı efendim.
Bir şey söyleyeyim mi? Ee, ben kız olsaydım Hakkı Bey'e verirdim.
İşte bu.
Doğan Bey. Doğan Bey.
Doğan Bey iki oyla kazanıyor.
Ee, tamam bir şey rica edeceğim. Ee,
Bence de Doğan Bey. Doğan Bey nokta com söyledi.
Evet.
O nameler falan.
Bizim yayındaki arkadaşlar itiraz ediyorlar.
Neye itiraz ediyorlar ya?
Haksızlık var diyorlar.
Kime?
Oynamaya itiraz ediyorlar. Haksızlık var diyorlar.
Kime haksızlık var? Hakkı Bey?
Siz bir şey mi kullanıyorsunuz? Bir şey mi kullanıyorsunuz? Bir şey kullanmayın. Bak uyarı
Resmiliğe baksana.
Uyarı geliyor.
Ben zaten oyumuzu oyumu size verdim Hakkı Bey.
Oynama. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Son bir kapışma mı yapsak acaba ya? Son bir kapışma.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz Doğan Bey'e. Çok
Maraş'tan bir haber geldi.
Ne diyorsun ya?
Muhteşemdi. Ya çok aradayım ya, çok aradayım. Bu sefer oyumu farklı kullanıp Doğan Bey'e oy veriyorum.
Hakkı Bey A I mı?
Ee, teşekkür ederim.
İki oy Doğan Bey ve bir oy Hakkı Bey olmak üzere tekrardan kazananımız Doğan Bey seçiliyor.
Şimdi bir saniye. Ee, kendi chatinizin oyunu alıyorsunuz. Bizim chatin oyununa neden almıyorsunuz o zaman?
Hayır hayır. Hüsam Bey'in kitlesi var Kick'te ve öbür tarafta. Oranın oyuyla Doğan abi birinci oldu.
Ben bu kadını alkışlamak istiyorum.
Olayları bu kadar iyi anlatmazsın. Vallahi var ya.
Ben bu kadını ayakta alkışlamak istiyorum. Böyle nokta com. Yani inanılmazsın abla ya. Derya ablam kraldır ya. Ne kadar bilgelikle anlattı. Şimdi Hüsami Bey'in bir kitlesi olduğu için Kick'ten ve TikTok'tan gelen oylamalarla.
Tamam. Tamam alalım senin chat'in oyununu alalım hadi.
Tamam.
Bak şimdi e, Hakkı abicim bizim chatlerimiz oy vermiyor. Hüsam Bey'in chat'i oynuyor.
Evet.
Ya.
Hüsam Bey chatini biz buradan arı göremiyoruz. Ya kimin ne yazdığını nereden bileceğiz?
Seni harbi bastı.
Doğru diyorlar adam.
Anam Hakkı neymiş ömrümüzü yedik abi.
Doğan Bey'den bir yorum geldi.
Onun hakkı benim eşimi ye. Hakkımı ye.
Bir, bir saniye, bir saniye. Peki bile bile, bu haksızlığı bile bile neden oy verdiniz?
Helal amca konuş.
O kadar.
Helal.
Ne oldu Derya Hanım, hoşuna mı gitti? Doğan Bey kendisi söylemiyor. Playback yapıyor.
Playback yapıyor.
Doğan abi sen playback yap.
Ah deli gönül uslanır.
Tamam abi sen.
Doğan Bey bir saniye. Doğan Bey program açtı, gerçek sesi değil.
Artık bunu anlaman gerek. Kazanamazsın. Kavga etmen boşuna.
Ben, ben senin gibi playback yapıyorum.
Neden Bay Anderson? Neden? Niye inat ediyorsun?
İkincisi ben senin gibileri elini tersiyle tokatlarım. Hadi.
Vay.
Reis çekti.
Bu yarışmanın birinci, birinci şeyisi benim. Bunu kabullenin. Bunu kabullenin lütfen. Hadi kaybolun. Kaybol. Boşuna yürü.
Metanetimizi koruyalım lütfen.
Onun metanetinin de. Onun da.
Bir şey yazmış.
Koruyalım lütfen.
Hakkı Kemal Kılıçdaroğlu gibi amına koyayım. Ay daha çok komik.
Onun metanetinin de. Onun da.
Ay ay. Bu kadar güzel klipler vardı, merdiven pedalı gibi atlamışsın. Editör güzel klip mi merdiven padarı gibi atla. Bunlar ne lan? Ah. Bitti. Allah.